Merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta şu gördüğünüz evin ne kadar kolay girilebildiğini göstereceğim size. Bir boyumuzu küçültelim hemen şuradan. Hemen küçült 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 küçült. Tamam. Hadi bakalım şimdi. Dur bir dakika. Biri mi geliyor? Biri geliyor olabilir. Biz şuradan uzayalım hemen. Kaç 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 kaç. Ona. Ev gördüğünüz gibi evin içini göremiyor. Buradan evin içini görebiliyorsunuz. Şöyle. İki lamba var. Bana ne oldu? Bana bir şey oldu. Tamam, çıktım. Hemen. Işın, ışınlan, ışınlan, ışınlan. Önce girişindekinden göstereyim değil mi? Çaktırmadan ev sahiplerine buraya gelip buradan gelip bakayım. Allah, çocuk geliyor, bir dakika. Gizli çekiyoruz da. <laughs> Saklanalım biraz. Mesela saklanma yerleri, çok güzel saklanma yerleri oluşturuyor bir ev bize. Gördüğünüz gibi kocaman tapınak gibi yer bana. Aa, çok sakat şu an. Ben şöyle bir dakika. Ben şu an yatayda olduğum için kayıyorum. Örnek nasıl göstereyim? Salonda biri var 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 var. Çaktırmadan buraya gelip bakalım. Kimse yokken hop buraya atlayabilirsiniz. Hemen sürünmeye geçelim. Gördüğünüz gibi burada böyle saklanabilirsiniz. İçeri görebilirsiniz. Biri garaja indi galiba. Aşağıda biri bir yere çarptı. Motor tamam. Evde kimse kalmadı. Böyle girip öyle biri var ama. Böyle girebiliyorsunuz. Bu birincisiydi. İkinciyi de gösterelim. Hemen koş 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 koş. Hemen. Geç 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 geç. Az sıkıştım. Hayır. Buradan. Hops. Bu sefer daha iyi, daha iyi evin içinde olacaksınız ama.
Gördüğünüz gibi evin evet içindeyiz. Hemen şuraya saklandık. Ne oluyor? Ha, kayıyorum. Hemen buradan buralara balkona çıktım gördüğünüz gibi. Buralar kapalı tabii ki de. Açık olacağını zannetmeyin. Bu evde eğer böyle bir yer varsa buraya saklanamazsınız. Eğer böyle kanat manat takma, takmadığınız bir avatarınız varsa şuraya saklanabilirsiniz. Hemen onu da gösterelim. Şuraya saklanıp ev sahipleri sizi bile fark etmez. Ama eğer kanat manat takmadığım sürece, bende kanat vardı hala da fark etmiyor. Böyle gezinebiliyoruz evde. Biri gene bu, biri gene bir yere soydu ama. Evet. Ben burada. Kim o? Ben şurada kenardayım. Bu çocuk az önce de beni gördü. O onu oyaladı galiba. Hadi. Oyaladıysa çok iyi. Evet, ben şu an batamıyorum. Böyle çok ses geliyor olabilir ama burada böyle bekleyebilirsiniz. Ev sahipleri gittiyse çok rahat bir şekilde çıkabilirsiniz. Benim de daha ev sahipleri gitmedi. Ne diyor? Ben şu an yüzüyorum da. Ne diyorsun ya? Ne diyorsun sen kardeş? Çaktırmadan yani ne diyorsun lan? Ne diyor? Selamünaleyküm. Ne oluyor? Bu A F K mı lan? Bir dakika, şu A F K mı lan? Yarım saattir böyle bekliyor. A F K bu galiba. Bilmiyorum. A F K'cıyız ya. Evet, ev bizim oldu gördüğünüz gibi. Çaktırmadan hemen. Aha. Oğlum bunlar niye havada? Lan lava niye havada? Çok güzel. Aa, burada bir yatıyor. Çok kritik bir yerdeyim şu an. Evet, çıkalım. Buradan en iyisi biz. Evet, şuradan zıt. Çıkalım, çık çık çık. Yoksa bizi vuracaklar burada. Biri geliyor.
Biz buradan oğlum bizi görmeden alt kata inelim biz. Şurada biraz duralım. Hadi bakalım. Hayda. Şuraya geçebilmek için oradan çıkabiliriz oraya da. Spora bir girelim. Minicik boyumdayım zaten. Oğlum ben buna bile geçemiyorum. Dur kapat kapat kapat. Hadi bakalım. Aha. Araba ne? Şaka mı bu? Adam arabayı açık bırakmış. Oha. Ben buna binerim. Kapat evi. Işınlanabiliyoruz. Boş bir yere git. Hayda, eylem yapılamıyor. Evet. Birini banladılar evden. Saklanalım. Saklan saklan saklan. Bir an önce evden çıkmalıyız. Yoksa bizi de banlayacaklar. Nasıl ışınlanalım? Gösterdiğim gibi, gördüğünüz gibi bir şey buralardan çıkabiliyorsunuz. Ev galiba çoğaldı. Birini de ba- banladıklarına göre ben yavaş yavaş uzayayım. Işınlanmak varken böyle çıkacağım. Risk ha, tabii çıkamıyoruz. Işınlanak. Boş boş boş. Ee, ne oluyor? Kaçtık. Evet. Kaçtık. Çok güzel. Bu eve böyle girebiliyorsunuz. Bu eve böylece girebiliyorsunuz. Çaktırmayın. Kimseyi çaktırmadan biz yavaş yavaş uzayalım. Ata binip uzayacağım hemen. Oğlum. Biz şuradan yavaş yavaş uzayalım. Yoksa bizi uzatacaklar. Uzatacaklar. Aha kafe mi? Çok iyi. Hemen kaç kaç kaç. Diş doktoru var.
Bugünlük video bu kadar olmasın. Birazcık takılalım normal bir şekilde ya. Ne olacak? Photoshop patlamış. Lan bu kimin neyini çekiyor? Bu kimin röntgenini çekti lan? Bir dakika. Benim kafam okuyor şu an. Evet. Okudu. Nasıl? Nasıl lan bu? İyi iyi. Çaktırmayın, kötü galiba. Biz hemen şurada uzayalım. Aha, burası akşam parti yeri olmuyor muydu? Ne oldu lan? La aa. İnternet gitti. Veya server değişik. Bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Bağlantı gitti. Görüşürüz. Bugünlük video bu kadar dursun. Bye bye.